Evet. Haydi bakalım. Facebook'ta şu an açıldı. Hem Instagram hem Facebook'tan canlı yayındayız. Sonra bunlar YouTube'a yüklenecek. Herkese Bornova'dan, İzmir'den, Ege'nin incisinden, Türkiye'mizin batıdaki güzel, belki de en güzel şehirlerinden, İzmir'den, Manisa Spil Dağı'nın eteklerinden selamlar, saygılar. Murat Şahin bizim yaklaşık 2,5, belki de işte o sırrı 3 yıldır eğitmenimiz, tecrübesiyle kendisini gösteren bir eğitmenimiz. Dün gece Manisa Spil Dağı'nda kamp yaptım ve 2 saat önce oradan ayrıldım. Murat Şahin Bey davet etti, Allah razı olsun. Ve Bornova'da şimdi kahvaltıdayız kendisiyle. Hasbihal edelim bakalım. Murat Bey merhaba. Şiir ötemiz sonsuz olsun.
Merhabalar hocam. Şiir ötemiz sonsuz.
Ve sabah kahvaltımızı yapacağız. Çayımız yanımızda. Dedi ki her şey samimi havada olsun. Çayımızı da içelim. Evet. Hepiniz arkadaşlar. <laughs> Evet. Rusya'da buna Nazdarovya derler. Yani hayata demektir. Şu an kahvaltısını yapan bütün dostlar, hepinize selamlar, saygılar, afiyet, şeker olsun. Kahvaltısını yapmış olan dostlar, hepinize de afiyet, şeker, gülbahar olsun. Amin. Murat Bey, anlatın bizim eğitimlerimizle alakalı bugüne kadar hayatınızda gelişmeler oldu mu, olduysa neler? Faydası oldu mu, olduysa neler? Sizden eğitim alacak arkadaşlar hangi değişimden geçerler? Size nasıl ulaşsınlar? Eğitimimiz onlara ne kazandırır? Tabii bunları böyle istediğiniz gibi anlatınız.
İlk önce tüm arkadaşlara şiir ötemiz sonsuz olsun diyorum. Neler kazandırdı, neler kazandırmadı ki? Her şeyi yaptı. Bir kere insanların şifasına vesile olmayı öğrendik. İhtiyaç sahiplerini, ihtiyaçlarını anda karşıladık. Alan hızında yaptık. Kendimizi düzelttik. Biz düzeldik, çevremiz düzeldi. Biz düzeldik, çevremiz düzeldi, dünya düzeldi. Bizlerden eğitim alındığı zaman ne olur? Belki bir destan yazsanız bir şiir kadar etkili olmaz.
Bilirsen
Bir şiirin iki mısrası gibi size bunu anlatırım.
Bir ben var benim de benden ötede. İşte onları kazanmak da önemli. Şu an buyurun hocam.
Sizin hayatınızda ne gibi bir değişiklik oldu mesela? Şöyle herkesin rahatlıkla biz de eğitim aldığımızda bizim de hayatımız böyle kolaylaşır diyeceğim.
Bir şey istediğiniz zaman alan hızında gerçekleşebiliyor mu? Evet. Nasıl istemeyi biliyorum artık. Nasıl yapacağımı biliyorum. Neyin nasıl olacağını. En basitinden şöyle diyeyim size. Başım ağrıyor ve kendime o an kendim şifalandırıyor. Yani gidip de ah şöyle ah böyle demiyorum. Kendi kendimi anda şifalandırabiliyorum. Hayatımda neler değişti? Çok şeyler değişti. İnsanlara bakış açım değişti.
Bu çok önemli.
İnsanları tanıma şeklim değişti. En basitinden şöyle diyeyim. Yeni bir ortama gidiyorum. Ortamın enerjisini görüyorum. Veya bir iş yapacaksam kişinin enerjisini veya bu kişinin ne yapmak istediğini anlıyorum.
Kalbinden geçen asıl duyguyu.
Evet. Yani ne yapmak istediğini veya biriyle bir arkadaş olmak istiyorsun. Peki bu bana uygun biri mi? Onu anlıyorum. Onları anladım. Onları öğrendim. Onları öğrettim.
Ve siz Manisa Spil Dağı'nın hemen eteklerindesiniz.
Evet.
İzmir Bornova'dasınız. Ha, bakın kim geldi. Gelin lütfen siz de.
Buyurun, buyurun.
Canlı yayına katılınız. Arkadaşlar, Birsen Koçyiğit bizim eğitmenimiz ve kendisi İzmir Bornova'da oturuyor.
Balçova.
Balçova.
Balçova'da oturuyor. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Kamerayı şu şekilde döndürsem kadraja her iki hocamız alınır. Bir de biraz yan yana gelirseniz tam olarak kadrajda yer alırsınız. Murat abi, sizinle kahvaltıya sözleştik geldik. Allah razı olsun, bizi konuk ettin. Bin kere Allah razı olsun. Hemen dedim ki Birsen hocam kahvaltıda Bornova'dayız. Siz de geliniz dedik. Bizi kırmadınız, Balçova'dan geldiniz. Ve siz Tayininizi buraya aldınız değil mi?
Evet hocam.
Manisa Spil Dağı'nın eteklerine.
Manisa'yı yazmıştım. Ama oraya çıkmayınca
Ve Birsen Koçyiğit bizim yaklaşık bir yıldır eğitmenimiz. Onunla birazdan sohbet edeceğiz. Murat Şahin abimle şimdi sohbetimiz var ve 2,5 yıldır yaklaşık olarak bizim eğitmenimiz. Bu alana kendisini iyice vermiş bir eğitmenimiz. Ve burası Manisa Spil Dağı'nın etekleri. Onun atmosferi içerisinde, yüksek enerjisi içindesiniz.
Çay
alırım. Açık olsun.
Yiyecek ne alırsın? Kahvaltı, tost ya da bir bak menü gelsin.
Olabilir.
Tamam. Haydi bakalım. Murat Bey hayatında nelerin değiştiğini bize anlatıyor. <clears throat> Eğitimi alacak arkadaşlar eğitim alınca hayatlarında nelerin değişeceğini anlatıyor. Ve Murat Bey tek işi bu. Yani kendisini tamamen bizim işe adadı.
Birazcık damlatalım mı hocam?
Ha. Yok, var o.
Vakumlasın diye. Vakum şey yapsın.
Onu ben hallederim. Murat Bey kendini bu işe adamak, gece gündüz bu işle ilgilenmek, bilinçaltıyla ilgilenmek nasıl? <clears throat> Yani normal başka yaşantıdan ne farkı var bu eğitimi almamış bir arkadaşımızdan?
Aslında normal bir yaşamdan çok çok farkı da var. Ama hayatınızı komple değiştirmek istiyorsanız gerçekten çok güzel bir şey. Kendinizi yani mesela kalkıyorsunuz, bakıyorsunuz bir enerjiniz tavan yapmıştır. Kendinizde bir özgüven eksikliği yok artık. Özgüveniniz tamamen en üst seviyede. Bir şeyi yapabilir miyim diye düşünmüyorsunuz, yaparım diyorsunuz.
Menü yasak da ben yardımcı olurum. Menü yasak da ben yardımcı olurum.
Yani yapabilirim diye, yapar mıyım, yapabilir miyim diye bir düşünme yok. Evet, ben bunu yaparım.
O zaman tost alayım ben.
Tost var, gözleme var, kahvaltı tabağı var.
Ve hayatta yardım ediyor, evren yardım ediyor.
Tabii ki.
Karışık.
Kaşarlı peynir.
İşte rüyalarımızın ne manaya geldiğini, başkalarının rüyalarının ne manaya geldiğini kolaylıkla çözebiliyorsunuz. Hayat karşısında nasıl bir tavır alacağınızı kendiniz önceden gördüğünüz için bunu planlıyorsunuz.
Bugüne kadar şifasına vesile olduğunuz ve aklınızda kalanlar var mı?
Var hocam.
Mesela?
Yani en basitinden Serpil hocamız var. Kendisi öğretmen.
Hı?
Skolyozu vardı. Onu düzelttim.
Valla sadece bir insan ömrü hayatında bir insanın skolyozunu düzeltiyorsa o onun için yeterli övünçtür. Yani bir Mona Lisa tablosu yapmış kadar kendisiyle övünç duyabilir. Ve Murat abi Serpil hocamızın skolyozunu düzeltirken ne dokunmuştur, ne asmış, ne kesmiştir ve belki yüz yüze bile gelmeden telefonda çalışmıştır. Bilmiyorum, hani belki yüz yüze gelmiştir ya da uzaktan çalışmıştır. Skolyoz. Sadece bu bile Nobel ödüllük. Lütfen anlatsana biraz, nasıl yaptınız, ne çalıştınız?
Hocam onu ameliyatla yaptım. Açık açık söyleyeyim. Yani bizim sistemimizde olan bir şey de yani hayır, yüz yüze gelmedim.
Yani yüz yüze geldiniz mi? Yüz yüze gelme. İşte yüz yüze gelmeden sadece telefonda beyninizin içinde beyninizi odaklayarak şifasına vesile oldunuz.
Evet. Evet. Yani o şekilde yaptım onu. Başka bir kişi de burada kemik çıkıntısı komple.
Evet, güvercin göğüs deniyor ona.
Evet. Onu düzelttim.
Bravo. Güvercin göğüs düzelmiş. İşte takdir edilen bir toplumda bunlar Nobel ödüllü. Nobel. Lütfen devam ediniz.
Belki izleyenler inanır inanmaz ama 37-38 yaşında olan bir insanın boyunu uzattım 2 santim. 2 santim boyunu uzattım. 38 yaşında. Kemik uzaması.
Bravo.
Aklıma gelen
İşte vallahi bunlar bizim eğitim, lütfen siz hatırlamaya çalışın.
geçenlerde
Bunlar bizim eğitimlerimizi almayan insanların hayal dahi edemeyeceği, rüyasında dahi gördüğünde inanamayacağı şeyler. Boy 2 santim uzatılıyor. Güvercin göğüs, yani göğüs çıkıntısı ortadan kaldırılıyor. Güvercin göğüs yok ediliyor. Skolyoz düzeltiliyor ve en çok da bana sordukları şey şu: hocam sadece siz mi yapabiliyorsunuz? Hayır. Eğitmen arkadaşlarımızın hepsi yapıyorlar ve yaparken benim haberim bile yok. Al işte. Şimdi öğreniyorum bunları. Bir de soruyorlar. Hocam sizde inisiye olmak, el vermek var mı? Hayır. Ben inisiye olmak ve el vermenin ne olduğunu da bilmiyorum ve böyle şeyde karşıyım, bilmiyorum.
Bizde bilgi vermek var ve inanılmaz derecede yüksek bilgileri bir günde veriyoruz. Lütfen başka hatırladığınız varsa söyleyiniz.
Hocam o kadar çok şey yaptım ki yani aralarından seçip yani özellikle
Ve bunlar gerçekten yeterli ve hatta Nobel'lik bunlar.
yani şey vardı geçen günlerde şey yapmıştı, aklıma geldi. Memede altında kist tarzında şey vardı.
Kist.
Ona vesile oldum. O düzeldi. Çok şükür geri dönüşünü aldım. Düzeldi yine. Ya yapılmayacak bir şey yok. Yani nasıl anlatayım şu an aklıma gelmiyor. O kadar çok vesile oldum, o kadar çok şeyler yaptım ki. Bu kadar zaman içerisinde. Şimdi kalkıp da diyemiyorum ki. Gelmiyor şu an <laughs> aklıma ya, anlatılacak ama şu an aklıma gelmiyor.
Evet, bunları biz artık hayatın normal nefes alıp vermesi kadar doğallaştırdık.
<laughs> Evet, doğal olan bir şeyler. O yüzden
Bunlar bizim için normal bunlar.
hı.
İşte valla budur güzel olan şey, imkansızı böyle kolay kılmak. Peki <clears throat> sizden eğitim almak isterlerse
Evet hocam.
yüz yüze eğitim almalarına gerek yok. Dünyanın her tarafından online eğitim alsınlar.
Tabii ki.
Peki Murat Şahin'e ulaşmaları için telefon numaranız nedir?
İletişim numaram benim 0532
0532
657
657 80 74.
80 74.
Lütfen bir daha söyleyin Murat Şahin.
0532 657 80 74. Bu benim iletişim numaram.
Hem Türkiye'den hem yurt dışından size ulaşsınlar.
Buradan tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Ve eğitimlerimiz toplam 3 modülden oluşuyor. Bir istedikleri modülü alabilirler. Sizden mesela birinci modülü alabilirler ve birinci modülü bir günde bitirirler. Bir de bir günde bitirdikten sonra hemen onlar birinci modülün eğitmeni oluyorlar.
Tabii ki.
Yani bu kadar kolaylaştırılmış başka bir sistem ben tanımıyorum. Bir günde eğitim alıyorsunuz ve eğitmen oluyorsunuz.
Ve birinci modülle alakalı daha önce verilmiş olan tüm eğitimleri de sizin online sayfanızdan da bütün <clears throat> eğitimleri de tekrar izleme şansları da var.
Bravo ve çok güzel bir noktayı dile getirdi. Ben de hemen o pencereyi açayım arkadaşlar. Ben bugüne kadar birinci modülde 750 tane eğitim verdim. 750 tane eğitimimiz online birinci grupta. Ve online ikinci grupta ve online üçüncü grupta da eğitimlerimiz var. Bugüne kadar verdiğim eğitimleri orada videolarını paylaştım. Eğitimlerimin baştan sona videolarını oraya koydum. Yani siz Murat Şahin hocamdan ya da 7200 eğitmenimizden herhangi birinden birinci modülü bir günde alıyorsunuz ya. Hocalarımızla tamam eğitiminiz bitiyor. Zerre kadar ücret ödemeden, hiçbir fark ödemeden benden ömür boyu eğitim alıyorsunuz. O online eğitim gruplarına dahil ediyoruz sizi ve siz Ömür boyu oradan eğitime devam ediyorsunuz. Ben gelecekte de ne kadar eğitimler verirsem tüm eğitimleri, videoları kaydedip orada paylaşıyorum. Haydi bakalım. Murat Şahin hocamızdan eğitim almak isterseniz lütfen Murat Bey telefon numaranızı yeniden söyleyiniz.
0532 657 80 74.
Bornova'dan herkese selamlar, saygılar. Şiir ötemiz sonsuz.
Şiir ötemiz sonsuz olsun.
Ve kapatalım.